Arkadaşlar hepinize yeniden merhaba. Öncelikli olarak kanalıma hoş geldiniz. Bugün babamla birlikte e, ekipmanları bıraktığımız yerin üst tarafındaki alanı düzeltiyoruz. E, şöyle şu kısımları falan komple indirip burayı dümdüz bir alan haline getireceğiz. E, hatta <laughs> şu kısma ev yapmak gibi bir düşüncem de var. Şimdi burayı düzeltirken de burada çok güzel bir sergi malzemesi keşfettik. Bakın arkadaşlar, çamur olmayacak bir malzeme. Ee, karşı mahallede de bir amcamızın yolu serilecekti. Hazır sergi malzemesini de bulmuşken işte bunu dolduruyoruz. Götürüp o yolu da sereceğiz. Böyle sizler için video çekmek istedim ben de. İlk defa kepçe ve traktör aynı anda bir video çekiyorum. Büyük ihtimalle videonun ilerleyen kısımlarında Ford'la da o yolu düzelteceğiz. Yani üç makineyi de aynı anda bir videoda görebilirsiniz. Ey maşallah be. Arkadaşlar bahsettiğim yol şurası. Bu kısma bir yeni ev yaptılar. Ee, yolu çok kötü, çamur oluyor buranın. Şimdi babam da e, makineyle geliyor arkamdan. Önce şuradan bir su kanalı çıkartacağız şu e, duvarın dibiyle. Yağmur yağdığı zaman yolun sergisini bozmaması için. Bir de üzerinin çamur kısmını kazıttıracağız. Ondan sonra sere sere halledeceğiz bu kısmı. Bakın böyle geliyor. E, tatlı bir dönüşü var. Biraz da dik burası aynı zamanda. E, dönüyor, dönüyor, dönüyor. Böyle gözüktüğüne bakmayın, yağmur yağdığı zaman inanılmaz çamur oluyor burası. Oradan eve çıkıyor arkadaşlar. Haliyle yağmur yağdığı zaman hiçbir araç falan işlemiyor burada. Arkadaşlar babam köyde bir cenaze vardı. Oraya gitti de o gelene kadar ben de şu kenar kısmın kanalını çıkartacağım. <laughs> İnşallah duvarı falan yıkmayız bunu çıkartayım derken. Öyle bize de Allah. Sakin ol. Sakin ol oğlum. Alışacağız arkadaşlar ya. <laughs> Yani acemiliğimizi mazur görün. Duvarın dibinden böyle çıkartıyoruz ki su buradan gitsin arkadaşlar. Sergi yaptığımız kısmı bozmasın. Azıcık daha derinletsek. Evet, şöyle iyi.
<laughs> Sakin. <laughs> Arkadaşlar bir anda kaçıyor ya. Vallahi ben bir şey yapmıyorum ya. Böyle bir anda elimden kaçıveriyor joystick. Acemilik başa bela ya. <laughs> Azıcık ileri gidelim. Ya yine iyi çıkarttım ya bence. İşte bak ayarlayamıyorum. Şu an yetişemedim bak oraya. Mecbur azıcık geri gideceğiz. Şimdi oğlum azıcık geri gideceğiz. Yok böyle olmaz. Şöyle evet olabilir. Önce bir ön kovayı kaldıralım tabii. Gel gel. Azıcık da şöyle bırakalım. İşte arkadaşlar bu koltuktan <laughs> joystick'in de artısı. Yani hiç arkaya dön, öne dönmeden ön tarafı kontrol edebiliyoruz. Gel oğlum. Gel duvar dibiyle. Nizamı bozma. Aferin. Çok iyisin ya. Şurayı azıcık daha derinletelim. Ha, şu ana kadar duvarı kırmadık arkadaşlar. <laughs> Tabii bu kırmayacağım anlamına gelmiyor. Arkadaşlar kanalı kazarken benim yaptığım hata çıkan malzemeyi şu şekilde yola yaymam gerekiyormuş. <laughs> Ama ben öyle yapmadım. Ben onu atarız diye düşünmüştüm. Babam tekrardan düzeltti bu alt kısmı. Adam öyle bir düzeltiyor ki ya, şuraya baksanıza.
Böyle çıkan taşları alıyor. Şu kenar kısımlarda gözükmeyecek yerlere gömüyor. Ondan sonra düzeltiyor. Enteresan kullanıyor ya, maşallah var gerçekten. Şu an sergiye hazır burası. Yolun tesviyesini de yapmış oldu aynı zamanda. Arkadaşlar son bir evin girişi kaldı. Burası da eğimliydi. Bunu da düzeltiyor babam. Hadi. Evet, ilk sefer tamamdır. Bakalım kaç traktöre bitireceğiz burayı. Yani tahminen bir on traktör, on traktörden on on bir arası diyorum. on on bir traktöre burayı hallederiz.
Arkadaşlar emektara da tesviye küreğini bağladım. Her seferinde kepçeyi oraya getirmeyelim diye. Bu orada duracak arkadaşlar. Döktüğümüzü bununla düzelteceğim. Romorktan acayip acayip sesler geliyor ya. Ne oluyor lan, kırılacaksın mı? Daha yeni yağladım seni. Burası biraz dik arkadaşlar. Alttan bir iyi kaptırmamız gerekiyor çıkmak için. Hadi aslan parçası.
O değil de arkadaşlar, vallahi burada da çok güzel bir alan elde ettik. Yani hem de sergi <laughs> malzemesi çıktı. Bir taşla iki kuş vurmuş olduk bir nevi. İnşallah birazcık ekonomik olarak da kendimizi düze toparlayabilirsek. Dediğim gibi şu kısımda ev yapmak istiyorum. Alt kısmı tamirhane olacak şekilde. Şöyle arkasına biraz az oldu. Şöyle şu tarafını alayım, azıcık da arkaya atalım. Evet, tamamdır. Yapıştır bakalım oğlum. Sakin, sakin, sakin. Tamam, tamam, tamam. Özür dilerim, haklısın. Biraz sert davrandım sana. <laughs> Sakin ol. Ya ben çıldırıyor traktör ya. Yeter ki gaza dokun. Aa, yolu da neredeyse tamamladık arkadaşlar. Yani son e, bunları düzeltmek amaçlı götürüyorum. Yani yolu sergisini bitirdim de bazı böyle gözüme çukur gibi gözüken yerler var. E, o kısımlara dökeceğim. E, bir de kenar köşede böyle ufak tefek yerler kaldı işte. O kenar köşeyi de kapatmak için e, bunu götürürüm. Belki bundan sonra bir sefer daha götürürüm. Şu an tam emin değilim götürüp götürmeyeceğime. Onu artık bunu döktükten sonra karar vereceğim.
Şimdi arkadaşlar son olarak bir genel bir tesviyesini yapalım. Ayrıca bırakacağım. Yani beklediğimden çok çok daha güzel oldu zaten.
Şuraya baksanıza ya. Yemin ediyorum sanatsal bir çalışma oldu. Şu kısmı azıcık genişlettik. Buradan geldiği zaman e, araba kolay dönsün diye. Tesviyesi falan da on numara oldu. Traktörü şöyle bırakalım. Aslan parçası be. Süper iş çıkarttın. Evet arkadaşlar, yolun nasıl olduğu ile ilgili yorumlarınızı da muhakkak bekliyorum. Ee, özellikle şu kısımdan yaptığımız iş çok daha güzel belli oluyor. Ee, duvarın dibinden kanalımız gidiyor ve yolun eğimini de mümkün olduğunca kanala doğru vermeye çalıştık ki yağmur suları e, yaptığımız sergiyi bozmasın. Bu arada sergiyi de gösterecek olursam şöyle arkadaşlar, küçük küçük taşlardan oluşuyor. Çamur olmayacak bir malzeme. Ee, sadece tek bir sıkıntımız var. E, hava çok kuru. Yağmur yağdığı bir gün e, gelip traktörle güzelce burayı sıkıştırmam gerekiyor ki yol tam anlamıyla otursun. Yani videomuz da bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz eğer beğen butonuna basmayı ve hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Başka videolarda görüşmek dileğiyle diyelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.